Herkese merhabalar. Bugün sizlere Binance'ın mobil uygulaması nasıl kullanılır bunu anlatacağım. Videomuz şu şekilde ilerleyecek. Binance'a telefon üzerinden hesap açmak, Türk borsalarından para transferi nasıl yapılır bunu anlatacağım. Ardından e, Binance'da trade yapmak nasıl olur, limit, stop limit ve market limit bunlara bakacağız. Ve en sonunda e, Binance'da bulunan parayı nasıl çekebiliriz bunları anlatacağım. E, normalde web'den nasıl kullanıldığı ile ilgili videomuz var fakat e, artık günümüzün çoğunu mobilden geçiriyoruz ve e, kripto para sektörü çok aktüel bir sektör, çok hızlı değişen bir sektör. Bu yüzden de e, mobil cihazlarımızdan erişmemiz gerekiyor ki hızlı bir şekilde işlem yapalım. Bu videoda Binance'ı telefon üzerinden nasıl kullanacağınızı anlatan bir video olacak. Öncelikle Binance mobil uygulamasına nasıl üye oluruz bunu anlatacağım. Binance mobil uygulamasını açtığınız zaman sol üstte bir tane kafa işareti var. Buna tıkladığınız zaman giriş yap veya kayıt ol seçeneği çıkıyor. Buraya tıklıyoruz. Ardından sağ üst tarafta kayıt ol var. Kayıt ol'a tıkladıktan sonra buraya üst tarafta e-posta adresimizi yazıyoruz. Ortaya şifremizi yazıyoruz. Aşağıda da referans kimliği kısmı çıkıyor. Eğer buraya benim referans kimliğimi yazarsanız işlemlerinizde yüzde on komisyon indirimi kazanıyorsunuz. Aynı zamanda benim referans kimliğimle üye olan arkadaşlar benim kapalı Telegram kanalıma girmeye hak kazanacaklar. Burada aldığım sattığım coinleri paylaşıyorum. Bu işlemleri tamamladıktan sonra sağ alt taraftaki sarı oka bastığınız zaman üyeliğiniz gerçekleşir. Mail adresinize bir onay kodu geliyor. Onay kodunu girdiğiniz zaman hesabınız aktif bir şekilde kullanmaya başlayabilirsiniz. Bir borsayı kullanmak için üye olduktan sonra ilk yapmamız gereken şey bu borsaya para aktarmaktır. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Bu videoda dinlediğiniz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Eğitim amacıyla çekilmiş bir videodur. Siz istediğiniz borsayı kullanmakta özgürsünüz. Bu videoyu çekmemin tek amacı eğitimdir. Nasıl kullanıldığını anlatmaktır. Şimdi Binance'a para aktarmak için öncelikle bir cüzdan adresimize ihtiyacımız var. Ve bir tane yerel Türk borsasına ihtiyacımız var. Direkt olarak e, Binance'a bankamızdaki paramızı gönderemiyoruz. Bunun için bir tane Türk borsası kullanmamız gerekiyor. Şu an en popüler üç Türk kripto para borsası T R Binance, B T C Türk ve Paribu. T R Binance, Binance'ın Türkiye için açtığı bir borsadır. T R Binance'ın eğer üye değilseniz nasıl kullanıldığıyla ilgili bir video açıklama kısmına bırakıyorum. Ve bankadan T R Binance'a nasıl para aktarabileceğinizi gösteren bir videoyu da açıklama kısmına bırakıyorum. Öncelikle Binance'a para gönderebilmemiz için bizim bir tane cüzdan adresimize ihtiyacımız var. T R Binance'tan Binance'a para göndermek arkadaşlar U S D T Tether transferleri ücretsiz. T R C yirmi ağında gönderiyorum ben. Şimdi bunun için öncelikle benim yatırıma ihtiyacım var. Yatırmaya tıklıyorum Binance üzerinden, buraya U S D T yazıyorum.
Tıkladım. Şimdi benim burada T R C yirmi ağına ihtiyacım var. T R C yirmiyi tıkladım. Ve bu benim I B A N adresim gibi düşünebilirsiniz. Bakın U S D T yatırım adresi. Kopyaladım. Şimdi burada üç tane kritik bilgi var. bir. Hangi coin'i göndereceğiniz. iki. E, coin'in ağını ne seçeceğiniz. Bakın yukarıda ağlar var. E R C yirmi var, B E P iki var, B E P yirmi var ve T R C yirmi var. T R C yirmi Tron ağıdır. Ben Tron ağında gönderiyorum. Hızlı oluyor ve, e, normalde de en düşük komisyonlu transfer aracı. Fakat şu an zaten T R Binance'dan Binance'a ücret gönderim ücretsiz olarak gönderebiliyorsunuz. T R Binance açtım. Sağ alt tarafta cüzdan tıkladım. U S D T'ye tıkladım. Buradan çekmeye basıyorum. Bakın ne dedim? A çok önemli. T R C yirmi A'nı seçtim. Alıcı adresini yapıştırdım, yapıştırdım dedim. Ne kadar göndereceksiniz? yüz bir doları size nasıl gösterileceğini gö-, yüz doları göndereceğim arkadaşlar. Bütün bu işlemlerden sonra aşağıda bakın A ücreti bir dolar diyor. bir dolar diyor ama gönderdikten sonra geçmiş kısmına bakın bu ücreti almıyor. Sağ üst tarafta geçmiş var. Çekmeye bastığınız zaman, e, onay kodunu girdikten sonra paranızı T R Binance'dan Binance'a geçirmiş oluyorsunuz. Tabii ben videoda size hızlı gösterebilmek adına az önce bunu göndermiştim. Şimdi bu işlemden sonra ne yapacağız? Artık al-sat işlemlerine başlayabiliriz. Piyasalar var aşağıda. Bu arada şöyle bir ana sayfaya gelin. Burada, e, sol taraftaki kafaya tıkladığınız zaman bakın kimlik doğrulama var. Doğrulaya gelip kimlik doğrulaması yapabilirsiniz buradan. Tabii bu inisiyatifinize kalmış. İsterseniz yaparsınız, isterseniz yapmazsınız. Arkadaşlar Binance'da eğer B N B kullanırsanız, e, komisyonlardan ekstra indirim kazanıyorsunuz. Binance komisyon indirimleriyle ilgili epey teşvik sunuyor. Bunlardan işte referanslı üyelik, e, B N B kullanımı gibi avantajlar vardır. Tekrar ana sayfaya geldim. Ana sayfada neler var arkadaşlar? Kısaca bakalım. O günün en popüler, en çok kazananlar, en az kazananlar ve popüler, popüler, e, coinlerini gösteriyor. Aşağıdan piyasalara geldiğim zaman Spot'a tıkladım. Spot nedir? Kaldıraçsız işlemlerdir. Sağında da vadeli işlemler var. Ben bugün kaldıraçsız yani spot, e, işlemleri anlatacağım. Şimdi burada bakın fiyat dediğimizde U S D T fiyat dediğimiz dolara stabil, yani ya gerçek para ya da gerçek paraya stabil kripto paralar. Ben üstte şey yazacağım mesela Bitcoin B T C U S D T. Şimdi bunu ikide bir yazmamak için en sağda bir yıldız var. Buna bir kere tıklıyorum. Bu artık favorime eklendi. Bir de işte B N B'yi ekleyelim. Favorileri nasıl eklendiğini gösteriyorum burada. Bunu da favorilere ekledim. Şimdi iptale bastım. Bakın. Şimdi spotun solunda favoriler var. Favorilere tıkladığım zaman artık benim Bitcoin ve B N B favorilere geldi. Buradan favorilerinizi değiştirebilirsiniz. Şimdi Bitcoin alacağım. Bunun nasıl alındığını göstereceğim. Bunun için Bitcoin üzerine tıkladım. İlk olarak bizim grafik ekranı karşılıyor bizi. Bakın burada Bitcoin grafiklerini işte izleyebilirsiniz. O gün en yüksek ne görmüş, en düşük ne görmüş, hareketli ortalamalar, bunları takip edebilirsiniz. on beş dakikalık grafikler, bir saatlik grafikler, hangisine ihtiyacınız varsa dört saatlik grafikler buradan değiştirebilirsiniz. En yüksek bugün elli bir bin dört yüz seksen üç doları görmüş. En düşük de kırk sekiz bin üç yüz elli doları görmüş. İşte hacim gösteriyor ve Bitcoin'inizden hacmi gösteriyor. Al veya sat. Al'a tıkladım, fark etmez. Artık alım satım sayfası açıldı. Alım satım sayfasında bakmamız gereken şeyler. İlk başta şurada yirmi beş, elli, yüz zaten çok basit. Ne demek? Benim yüz dolarım varsa tamamıyla mı almak istiyorum? Yarısıyla mı almak istiyorum? Bakın şu aşağıda U S D T miktarını gösteriyor. Burada Bitcoin miktarını gösteriyor. Bu da benim Bitcoin'i alıp satacağım fiyatı gösteriyor. Şimdi üç çeşit al sat var dostlarım. Burası önemli. Limit, piyasa, stop limit. Piyasa şu demek. Şimdi bakın solda kırmızı rakamlar var ve yeşil rakamlar var. Kırmızı rakamlar ve yeşil rakamlar hazır emirlerdir. Kırmızılar satış emri girmiş. Mesela adam elli bin iki yüz otuz dört dolara iki nokta on Bitcoin'lik emir girmiş. Yani diyor ki bu fiyattan almak isteyen varsa ben satmak için hazırım. Aşağıda da alış emirler var hazır. Diyor ki elli bin iki yüz otuz yedi dolara işte üç nokta dört Bitcoin'lik alış emri girmiş. Tabii çok hızlı hareket ettiği için takip edemiyoruz. Direkt söyleyemiyorum. Şimdi piyasa dersen eğer piyasadan alacaksam şu yukarıdaki kırmızıların en düşük rakamlı kimse ben ondan hazır direkt almış olurum. E, yirmi beş dolarlık alacağım ve nasıl yapıldığını göstereceğim size. Bu arada e, Binance'da en düşük işlem on dolardır. İşlem limiti, bilginiz olsun. B T C al'a tıkladım. Bakın emrim direkt gerçekleşti. Cüzdanıma tıklıyorum. Artık benim yaklaşık yirmi beş dolarlık Bitcoin'im var. Tekrar piyasalara geldim. Tekrar Bitcoin'e tıkladım. Al'a tekrar tıkladım. Şimdi e, bir de limitten almaya bakalım. Limitten almak da şu şekilde. Mesela yine yirmi beş dolarlık alacağım ben. Fiyatım kaç olsun? İşte şu anki fiyatı beğenmedim. Fiyat işte kırk sekiz bin dolara düşerse al diyeceğim. Al emrini tıkladım. Bakın aşağı açık emirlerim geldi. Ee, bunu iptal edebilirim. Sağda iptal etmek istiyorsam. Çünkü benim mesela şu an kullanılabilir Bitcoin şey kullanılabilir dolarım elli iki dolara düştü. Normalde yetmiş yedi dolardı. Ben yaklaşık yirmi beş dolarını buraya ayırdığım için artık kullanılabilir değil. Şimdi bu sağ tarafta bir tane defter var arkadaşlar. Bakın ucu çentikli. Bu defteri tıkladığım zaman burada açık emirler, emir geçmişleriniz, alım satım geçmişleriniz, her şeyinizi buradan takip edebilirsiniz ee, dostlarım. Tekrar geri geliyorum ana ekrana. Şimdi bir de e, piyasayı gördük, limiti gördük, stop limite bakacağız. Stop limiti sattan anlatmak daha e, pratik oluyor. Şimdi diyelim ki mesela Bitcoin şu an elli bin dolar ve ben teknik analiz yaptım. Örnek olması adına açıklıyorum. Bunlar gerçek değerler değil. Mesela bir baktım kırk sekiz bin dolar destek seviyesi ve altına düşerse eğer benim Bitcoin'im kırılacak. O zaman diyorum ki kırk yedi bin sekiz yüz elli dolara düşerse kırk yedi bin dört yüz dolardan E, bütün bitcoinlerimi sat. Bakın yirmi üç dolar elde edecekmişim. Normalde şu an satsam yirmi beş dolar. Fakat ben diyorum ki düşerse eğer, kritik bir düşüşü yakalarsa, yani kritik bir düşüş görecekse benim zararımı azaltmak adına sat diyorum. Yani buradaki mantık nedir? Stop limit e, zararı durdur anlamına geliyor. Onayladım. Bakın bu da açık emirlerime girdi. E, stop limit eğer fiyat kırk yedi bin sekiz yüz elli doların altına düşerse kırk yedi bin dört yüz dolardan emrim gerçekleşmiş olacak. Stop limitin de kullanımı bu şekilde dostlarım. E, çok karmaşık bir şey yok zaten. Şu an Bitcoin'e baktık. Altcoin'ler de aynı şekilde. İşte yirmi beş dolarlık da bir altcoin alalım. B N B nasıl alındığını göstereyim size. Buraya yirmi beş yazdım. Emirimi limite çevirdim. E, hatta market yapalım. Arkadaşlar piyasayla limitle piyasa arasında çok az bir komisyon farkı var. Bilginiz olsun. Limitte fiyat biraz daha uygun fiyatlı oluyor komisyonlar olarak. Limit piyasadan ben yirmi beş dolarlık B N B alacağım. Al dedim. Bakın cüzdanıma geldim. Artık benim yirmi beş dolarlık B N B'm, yirmi beş dolarlık Bitcoin'im ve elli dolarlık da dolarım var. Net değer diyor. yüz dolara denk gelen bir varlığım varmış. Bitcoin miktarı da sıfır virgül sıfır sıfır iki sıfır sıfır doksan dokuz iki Bitcoin'miş. P N L dediği dünden bugüne kârda mıyım, zararda mıyım bunları gösteriyor. Net değerin yanındaki göze basarsanız eğer benim varlıklarımın, e, maddi karşılığını gizliyor. Birine elinizde hangi sepet olduğunu gösterecekseniz bu şekilde rakamları gizleyerek gösterebilirsiniz dostlarım. Son olarak da T R Binance'a para çekimi yapacağız. Şimdi buna bakacağız. U S D T'ye tıkladım. Sağdan çekme dedim aşağıdan. Şimdi ne diyor? A seçeceğim. Adres seçeceğim. Tutarı seçeceğim. Tekrar, e, Binance T R'ye geldim. Cüzdan U S D T. Bu sefer ne yapacağız? Yatırmaya tıklayacağız. A seç diyor. T R C yirmi A'nı seçtim. Adresi kopyaladım. Normal Global Binance'a geldim. Adresi yapıştırdım. A seç diyor. T R C yirmiyi seçtim. Ne kadarlık yollayacaksın? Ne kadarlık yollayacaksın diyor. Diyelim ki yirmi beş dolarlık çekeceğim. Çekmeye bastığım zaman benim, e, onayla dediğim zaman paramı, e, T R Binance'a aktarmış olurum. Oradan da banka hesabıma pratik bir şekilde çekebilirim. Türk lirasına çevirip. Dostlarım genel olarak, e, ne anlattık? Binance'a nasıl üye olunur? E, Binance'a nasıl para gönderilir? İşte Binance nasıl kullanılır? Favori ekleme, B N B ile komisyon indirimi vesaire bunlara baktık. Piyasalarda grafiklere baktık. Al satlara baktık. üç çeşit al satı gördük. Ve son olarak da Binance'da bulunan paramızı nasıl çekeriz? Bunu anlatmaya çalıştım size. Elimden geldiğince sade ve anlaşılabilir bir şekilde anlatmaya çalıştım. Kısa ve özet bir şekilde anlatmaya çalıştım. Bununla ilgili detay videolarım da var. Bu sade anlatım olan bir video. Umarım sizler için anlaşılır olmuştur. Videomuz burada sonlandı. Çok kısa bir sosyal medya kanallarımı tanıtacağım. Dostlarım bu benim Twitter hesabım.
E, Twitter'dan beni takip etmenizi tavsiye ederim. E, her gelişme için video çekemiyoruz. Fakat anlık haberlerle ilgili sürekli tweet atıyoruz. Ve e, analizlerimi buradan paylaşıyorum. Takip edebilirsiniz. Arkadaşlar Monte Kripto Kontu e, Telegram kanalımız burada. Bu kanala girerek aklınıza takılanları sorabilirsiniz. Kripto ile ilgili kaliteli sohbetler edebilirsiniz. E, aynı zamanda Instagram kanalımız da vardır. Bunu da açıklama kısmında görebilirsiniz. Video açıklamasında. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.